Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere TeraCopy programı tanıtacağım. Program ne işe yarar öncelikle ondan bahsedeyim. Sizin bilgisayarınızda olan bir dosyayı bilgisayarınızın herhangi bir yerine daha hızlı bir şekilde aktarımını sağlar. Ya da flash belleğinizde olan bir dosyayı bilgisayarınıza aktarımını daha hızlı şekilde gerçekleştirir. Öncelikle programımızı açıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle sade bir ekranı var. Şu seçenek zaten program Türkçe. Şu seçeneğe tıkladıktan sonra taşı derseniz aktarım tamamlandıktan sonra bilgisayarınızı kapatır. Şu seçeneğe tıkladıktan sonra taşı derseniz aktarım tamamlandıktan sonra sürücüyü çıkartır. Mesela flash belleğinizi taktınız, bilgisayarınızdan flash belleğinize dosyalarınızı attınız ve bu seçeneğe tıklayıp taşı dediniz. Daha sonra taşıma bittikten sonra bilgisayarınızda takılı olan flash belleği bilgisayarınızdan güvenli bir şekilde çıkartır. Şu seçenek aktarım tamamlandıktan sonra pencereyi kapatır. Yani bu seçeneğe tıklayıp taşı derseniz TeraCopy programı, yani şu pencere kendiliğinden kapanacaktır. Öncelikle mesela dosyamızı tutuyoruz ve şu üstteki dosyaları buraya sürükleyin yazan kısmı atıyorum. Dosyam 52 kilobaytmış. Daha fazla diyorum. Mesela dosyamın adı buymuş. Boyutu da buymuş. Şu anda taşı demediğim için durumunu göremiyorum. Mesela sağ tıklayıp işte aşağı yukarı taşıyabilirsiniz. Mesela aşağı taşırsanız burada birkaç tane dosya olacak siz taşıdığınızda. Hepsini sırayla taşıyacak. Bu yüzden mesela ben bunu daha önce taşımasını istiyorsam daha yukarı taşımam gerekiyor. Şuradan kaldırabilirsiniz. İşte klasörünü falan açabilirsiniz. Burada kaynak dosyanın klasörü, burada da hedef dosyanın klasörünü açabilirsiniz. Bu tür kısa yol işlemleri mevcut. Daha sonra mesela taşı diyorum. Göz at diyorum. C diskinde nereye taşısın? Mesela yüklenen programlar select folder diyorum. Ve taşıdı. Gördüğünüz gibi. Şuraya giriyorum. Mesela burada varmış. Buraya geldi. Gördüğünüz gibi. Şurada işlemin kaç saniye sürdüğünü, hatta bizimki 1 saniye bile sürmemiş. 11 saniyesi sürmüş. Bunu görebilirsiniz şu yukarıda. Mesela siz TeraCopy programını yüklediniz. Ve bir iki kere kullandınız ve daha sonra kullanmadınız. Mesela ben buna CTRL-C'ye, hatta şuradan göstereyim. Şuradan copy dedim. Geri geldim. Bunu buraya yapıştırmak istiyorum mesela. Paste dedikten sonra bana soruyor. Gördüğünüz gibi. İşlemi iptal etme. Şu üçüncü seçenek işlemi iptal etsin. İkinci seçenek Explorer, yani bilgisayarın kendi işletim sistemiyle mi kopyalasın yoksa kopyalamayı TeraCopy programıyla mı yapsın?
Bunu seçiyorsunuz. Şu aşağıdaki şey bir sonraki kopyalamada sorsun. Yani desin ki tekrar bu pencereyi sizin ekranınıza getirsin demek şu aşağıdaki. Şunu işaretlemeyi kaldırdıktan sonra, üstündeki tiki kaldırdıktan sonra copy with teracopy derseniz bundan sonraki bütün kopyalama işlemlerinizi, kesme işlemlerinizi, yapıştırma işlemlerinizin hepsini teracopy programıyla yapacaktır. Ama eğer copy with Explorer derseniz bütün kopyalama ve yapıştırma işlemlerinizi Explorer kendi işletim sistemindeki bilgileri de yapacaktır. Şu da işlemi iptal ediyor bildiğiniz gibi, cancel. Ben copy with teracopy diyorum. Bunu tekrardan, yani o PNG dosyasını tekrardan C diskine teracopy ile yapıştırmasını istedim. Gördüğünüz gibi hemen yapıştırdı. Bu öncekinden daha uzun sürdü gördüğünüz gibi 13 saniyesi, diğeri 11 saniyesiydi. Yani çok fark yok. Çok az milimlik bir fark var. Kısacası program böyle arkadaşlar. Gerçekten yararlı bir program. Kullanmanızı tavsiye ediyorum. Kullanan arkadaşlara şimdiden iyi kullanımlar dilerim. Eğer bir sorunuz olursa videonun altında yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.